Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 3 köy çekiyoruz. 3 köy.
Burada 3 köy var.
Evet. Ama diğerini görmüyorsunuz arkadaki. Gidelim. Şimdi dayak yiyecek.
Enderman köye saldırıyor.
Sen kime saldırıyorsun?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüyor, duymuyor, hiçbir şey yapamıyor. Sakın arkamdan çıkma bak. Sakın arkamdan çıkma. Yemin ediyorum öldürürüm bak. Yemin ediyorum öldürürüm. Yürü. Ana creeper patladı ya.
Ne oldu?
Abi, abi yürü git. Yürü.
Yürü yürü.
Ne yapmış terbiyesizi görüyor musun ya? Evi parçalamış. Yetmiyormuş gibi.
Ya bakar mısınız?
Eve bak ya.
Ne yapmışlar bunlar? Evi parçalamışlar. Ay. Arkadaşlar Enderman birden arkamızdan çıkıyor. Pat diye öldürüyor. Düşünün.
Zaten öldürüyor terbiyesiz.
Yani çok terbiyesiz bir yaratık değil mi arkadaşlar?
Evet ya. Şurada da var bir tuğla. Görüyor musun? Evi ne yapmış?
Ya.
O kadar köylü uğraşsın bu bozsun.
Bunlar bozsun. Bunlar bozsun. Bunlar neden bozuyor? Bunlar neden bozuyor? Saçmalamışlar iyice. Arkadaşlar oyun yapımcılarına söylüyorum.
Ben
Buradan sesleniyorum. Böyle bir şey olamaz. Parçalamışlar. Parçalamışlar.
ya milletin rızkıydı onun. Ha, şu toprağa koyayım bari.
Yani.
Düzgün olsun bari ev. Yarım yamalak olmasın.
Bir de kapı yapacağız değil mi?
Evet, bir de kapı yapacağız. O var.
Patlatmış. Niye patlatıyorsun? Ha? Niye patlatıyorlar?
Şunları alalım bir.
Aa, eşyalar.
Aa, 4 köy, affedersiniz. 4 köy demeyi unutmuşum ben. Orada 1, burada 2, burada 3, burada 4. 4 köy. Görüyor musun ne yapmış? Ayıp, ayıp. Bir de bir sürü eşyamız var. Topla.
Her şeyi topladık.
Gidip tadilat yapalım. Tadilat, tadilat. Gidiyoruz tadilat. Köy o kadar yapmışlar, uğraşmışlar. Görüyor musun?
Güney bir de şurası kırılsa, lavlar böyle üstümüze dökse, köylüler yansa çok kötü olmaz mıydı?
Hı.
Demek o zaman lav olmasın.
Aa, acıkmışız. Yemek yiyelim.
Elma. Oo! Görüyor musunuz mu? 2 tane doldurdu. Vallahi bu çok iyiymiş.
Elma gerçi benim yani hiç karnımı doyurmuyor.
Evet.
Atıştırmalık olarak. Yani karnım çok toksa yiyince aşırı tok oluyor.
Arkadaşlar ya bu kaç tane köy var? Köyden köye, köyden köye.
Pardon pardon. Biz gidelim.
Allah düşünsene her yer köy, şehir köy olsa.
Evet. Köyümüzün adı artık Şehirköy.
Evet. Ya ayıp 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 ayıp. Çok ayıp.
Yerleri falan ne yapacağız? Yerleri nasıl yapacağız?
Ha, yerleri nasıl yapacağız?
Ay bir sorun var.
Dur, diğer köye gidelim mi? Hı?
Tamam, diğer köye bakalım.
Hırsız. Arkadaşlar bunun neden var mı söyleyeyim mi? Mesela diyelim ki bunu yaptınız.
Ekmek çok doyurucudur. Arkadaşlar o kadar doyurur ki değil mi?
Evet.
Ekmek yemek önemli.
Patatesli de var bir sürü patates. Bakalım bu köy nasıl bir köymüş? Hay köy içinden köy çıktı deme bana.
Ana! Allah'ım yarabbim köy.
Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar bugün en güzel günümdeyim yani.
Allah'ım ya Rabbim. Köy içinden köy çıkıyor. Köy içinden köy çıkıyor.
Buraya gelmemişiz.
Allah'ım ya Rabbim, buraya hiç gelmedim ben.
Buraya geldik mi?
Gelmedim ben, hatırlamıyorum geldiğimi.
Geldik.
Geldik ama tek buraya gördük değil mi?
Evet, sonra bir köy daha, bir köy daha, bir köy daha derken.
Demek aa gelmişiz, görüyor musun?
Evet, gelmişiz.
Çünkü kırdık. Kırdığımız zaman ay Allah düşünsene bir köy içinden bir köy daha çıksın. Ne güzel olurdu. Ama böyle de güzel ya. Bence de.
Bak dere falan var. Evde papuç dere olsun mu?
Ne?
Papuç dere.
Adı papuşları olsun. Allah. Burası ilk geldiğim köy. Gidelim bu köyden.
Hatıralarımız bu köyler. Artık bitirebilir miyiz videoyu, köyleri gösterdik.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.